Karabük'te, arkadaşlarıyla saklambaç oynarken girdiği inşaatın birinci katından asansör boşluğuna düşen on yaşındaki Ramazan Başkaya, yaralandı. Olay akşam saatlerinde yüzüncü Yıl Mahallesi bin dokuz nolu caddede bulunan dört katlı inşaat halindeki binada meydana geldi. Arkadaşlarıyla saklambaç oynayan Ramazan Başkaya, girdiği inşaatın birinci katında karanlıkta göremediği asansör boşluğuna düştü. Yaklaşık beş metre yükseklikten beton zemine düşen Başkaya yaralandı. Arkadaşlarının ailelerine haber vermesi üzerine gelen ihbarla olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi yapılan Ramazan Başkaya, ambulansla Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kendine rekor hemen tutalım. Bir kere de bana yardımcı ol işte.
Benden önce de almıştı.
Hastanın tedavisi devam ediyor.
Ben benden önce de almıştı.
Hı hı.
Benden önce de almıştı.